Merhaba, bugün gebelikte en sık aldığım sorulardan biri olan, özellikle ilk üç ayda evcil hayvanımı evden uzaklaştırmalı mıyım sorusunun cevabını arıyoruz. Junior! Üç kedi ve bir köpek annesi olan ben özellikle size şunu söylemeliyim. Köpeğin veya kedinin dışkısını siz temizlemiyorsanız, eğer çok fazla tükürüğüyle muhatap değilseniz, eğer çok fazla tüy dökülmüyorsa kedinizi veya köpeğinizi evden göndermek zorunda değilsiniz. Zaten bu ilk on iki hafta hafif bir hüznü olan gebelerimin daha fazla depresyona girmesine sebep olacak. Çünkü aslında bu da bir annelik hissi. Bu nedenle toksoplazma dediğimiz mikrobun sadece kedi ve köpekle alakalı değil, iyi yıkanmamış yeşillikler, dışarıda yenen salatalar, hatta dışarıda yenen az pişmiş gıda ürünlerinde bile olduğunu bilmeniz yeterli. Evcil hayvanlarımız gebelikte bizimle kalabilir ve inanın ki çocuklarınız doğduğunda onlarla çok iyi ilişki kuracaklar.